Bugün sizlerle birlikte TÜYAP Fuar Merkezi'ndeyiz. Züçex Fuarı'na geldik. Burada küçük ev aletleri sergileniyor. Sizlerle birlikte bu fuardaki insanlara soru soracağız. Evinizde hayatınıza en çok dokunan teknoloji hangisi? Evde en çok vakit geçirdiğiniz teknolojik alet hangisi sizce?
Ya ben en çok şeyle ilgileniyorum. Ben aslen Mardinliyim. Çiğ köfteyi çok güzel yapıyorum. Çiğ köfteyi hanım bana yoğurtuyor. İçli köfteyi de bana yoğurtuyor.
Elinize sağlık.
Tepsiyi görüyoruz. Ama erkek olarak baktığın zaman erkekler et ürünleri daha iyi yaptığından dolayı işte elektrikli mangal olabilir. O gibi ürünlerle e, haşır neşir oluyoruz.
Ben ev hanımı olduğum için daha çok süpürge.
Ev hanımı olmadığım için <laughs> ocak diyebilirim.
Şimdi cep telefonu diyeceğim.
Ev, elek- ev elektroniği olarak düşünelim.
Kahvematik.
Ya bana sorarsanız ben televizyon derim.
Her dönem değişiyor ama bu dönem Airfryer'e geçti iş.
Televizyon.
Televizyonda en çok hangi kanalları, hangi programları izlemeyi tercih ediyorsunuz?
Haber programları, filmler.
Ev elektroniği. Sanırım bilgisayar, televizyon dışında pek geriye bir şey kalmıyor.
Gerçekten fuarı gezerken bayağı bir yoruldum çünkü çok büyük bir alana sahip fuar ve bir sürü marka var. İnsanlara evde en çok kullandıkları teknolojik ürünü sorduk ve çoğunlukla da televizyon cevabını aldık. Şimdi sizlerle birlikte iyi bir televizyon seçmek için neler yapmamız lazım? Televizyon teknolojileri nelerdir? Bunu öğreneceğiz. Fuarda çoğunlukla ev elektroniği var ama baktığın zaman bazı teknolojik markalar da var. Televizyon üreten markalardan birinin standına geldim. Skytech'in standındayız. Burada farklı teknolojiye sahip olan televizyonlar var ve bu televizyonlar üzerinden size bazı basit şeyleri anlatacağım. Mesela bunlardan bir tanesi şu an burada da gördüğünüz panel teknolojileri. D L E D görüyorsunuz, Q L E D görüyorsunuz, Mini L E D T V görüyorsunuz. Bunlar ne ifade ediyor? Veya aşağıda yazan WebOS T V ne ifade ediyor? Hemen bunlardan kısaca bahsedeceğim. Q L E D T V dediğimiz zaman Quantum Dot teknolojisine sahip olan televizyonlardan bahsediyoruz. Yani basitçe renk derinliğinin daha fazla olabileceği modellerden bahsediyoruz. Mini L E D T V'lere baktığımız zaman ise eskiye göre daha yeni bir teknoloji, L E D'lerin daha ufak boyutlara sahip olduğu ve parlaklık değerlerinin çok çok daha yüksek olduğu bir televizyon artık mini L E D T V'ler ve bu sayede de çok daha iyi bir H D R deneyimi sunabiliyorlar bizlere. Burada kısaca WebOS T V'den de bahsetmek istiyorum. WebOS T V akıllı T V'ler için bir yazılım ve bu yazılım sayesinde televizyonunuzu bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. Webos'ların benim özellikle hoşuma giden özelliği ise kumandaları. Kumandaları çok kullanışlı oluyor ve Bluetooth fonksiyonuyla bir mouse gibi ekranda istediğiniz yere doğrultabiliyorsunuz. WebOS T V'leri ayrıca zaten ofisimizde de kullanıyoruz. Eğlence odamızdaki konsolun bağlı olduğu televizyonda WebOS T V yazılımına sahip. Dolayısıyla aşina olduğum bir yazılım ve sevdiğim bir yazılım. Burada tabii ki ev teknolojileri fuarındayız. Şunu da söylemek lazım. Çiğ köfteci abimin dediği mangallar yerini artık air fryer'lara bırakıyor. Air fryer günümüzün teknolojisi gerçekten. Air fryer ürünlerine de bir bakalım. Ondan sonra güzel bir röportajım olacak.
Az önce ürünlerini de gördüğümüz Skytech'in C E O'su Uğur İnsal benimle birlikte bazı sorular soracağım ona. Öncelikle merhaba.
Merhabalar.
Fuara katılımınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok keyifli bir ortam var burada. Öncelikle onu söylemek istiyorum ve standınızda da çok çeşitli ürünleri buraya konumlandırmışsınız.
Evet, konumlandırdık. Deneyim odalarımızı yaptık. Her birinde farklı farklı ürünleri denemeleri için özel alanlar oluşturduk. Şu anda gelen ziyaretçilerimiz onları değerlendiriyorlar.
Geçtiğimiz günlerde Hyundai ile olan bir işbirliğinden bahsetmiştiniz. Aslında geçtiğimiz aylarda demek daha doğru. Yakın zamanda planlanan yeni ürünler var mı? Yani gelecek olan skytech çatısından yeni ürünler bekleyelim mi?
Şimdi Hyundai yaklaşık bir yıl oldu neredeyse işbirliğine gideli. Yaklaşık bir hafta on gün önce I F A'da, Berlin'de I F A fuarındaydık bildiğiniz gibi. Orada Hyundai'nin markası çatısı altında yeni bir işbirliği söz konusu gibi şu anda görüşmelerimiz devam ediyor. O tarafta beyaz eşya olabilir. Onlarla ilgili görüşmelerimiz var. Büyük ihtimalle beyaz eşya tarafında yeni gelişmeler önümüzdeki aylarda ortaya çıkacak.
Güzel bir haber bizim için. Peki şöyle bir şey soracağım. Bu işbirliğinden bir know-how, yani kullanılan yeni teknolojiler anlamında size bir katkı oluyor mu? skytech ürünlerinde yeni teknolojiler görecek miyiz?
Tabii şu anda sizin de bildiğiniz gibi teknoloji çok hızlı ilerliyor ve artık kullanılan ürünlerde dizayndan tutun da her türlü şeyinde işte yapay zekaya veya haberleşmeye önem veriliyor. Haberleşen çamaşır makinesi, haberleşen bulaşık makinesi, haberleşen buzdolabı, televizyonlar zaten akıllı. O yüzden böyle bir ekosisteme gidiyor iş. Biz de onların takipçisiyiz tabii ki. Şu anda son teknolojiler neyse kullanmaya çalışıyoruz.
Tam bu noktayla ilgili bir sorun vardı aslında. Şimdi telefonları akıllandırdık, T V'leri akıllandırdık ama beyaz eşyalarda da bir akıllanma durumu söz konusu. Bu sizin stratejilerinizi nasıl etkiliyor? Çünkü bir araştırma, geliştirme durumu da var. Sonuç olarak bir ürünü bir anda ortaya koyamıyorsunuz. Yani bu genel geliştirme sürecini nasıl etkiliyor, stratejileri nasıl etkiliyor?
Halihazırda bizim zaten Ar Ge ekibimiz var. Bu Ar Ge ekibinde bu ürünlerle ilgili çalışmalar yapılıyor. Biz dışarıdan da biraz destek alıyoruz bu konuda tabii ki doğal olarak. Şu anda e, işte bahsettiğim gibi beyaz eşya tarafında çamaşır, bulaşık, işte buzdolabı gibi ürünlerin haberleşmesi için işte yapay zeka, daha böyle minimal şeyler var. Şu an onlar geliştiriliyor.
Yeni teknolojilerden bahsettik. Bu aralar böyle biraz da fuarların etkisiyle konuşulan bir teknoloji var. Şeffaf televizyonlar. skytech tarafından böyle bir şey görecek miyiz? Televizyonlarınızı beğeniyoruz çünkü ofiste de kullanıyoruz biz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Bizler tabii şimdi mesela bu fuarda da gördüğünüz gibi yeni ürünler olan Q L E D, Mini L E D'leri tanıttık. iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde inşallah O L E D T V'mizi tanıtacağız. Bir sonraki aşama bahsettiğiniz transparan T V olabilir.
Çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız ve bilgiler için. SUCEX fuarından aktaracaklarımız bu kadardı. Sevgili skytech C E O'su Uğur Ünsal'a da çok teşekkür ediyorum verdiği bilgiler için. Sizler de bu konudaki yorumlarınızı yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.